Düğünde çok masrafımız olacak. Ama kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez, öyle değil mi?
Öyle tabii, öyle.
Efendim, Enise Hanım'la Nimet Hanım geldiler.
Buyursunlar, buyursunlar bakalım.
Buyurun.
Efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz,
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Enise Hanım, hoş geldiniz.
hoş geldiniz Nimet Hanım.
Nimet Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar. Rahatsız etmedik inşallah.
Aman efendim, ne demek? Buyurun buyurun oturun. Cemil sen de otur, bir yere gitme. <clears throat> Nasılsınız?
Nasıl olalım işte.
İçecek bir şey alır mısınız?
Kahve. Orta olsun.
Benimki sade.
Biz de içeriz Macide. Hı?
Hı hı.
Baş üstüne.
Şükrü Bey nasıl?
Nasıl olsun işte.
Hı hı.
İyi misin Lamia'cığım? Hadi topla kendini. Şimdi işinin başına. Kimseye de bir şey belli etme, tamam? Kimse anlamasın. Tamam?
Tamam. Sağ olun.
Hadi.
Aa, nerelerdeydin sen?
Odamdaydım.
Yengen geldi yukarıda.
Niye gelmiş?
Bilmem ama hayra alamet olmadığı kesin. Hadi durma. Yardım et. Ver şu cezveyi.
<laughs> Hep böyle koşar bu kız. Yürüdüğünü hiç görmedim. <laughs>
Aşık bu kız.
Edepsiz bir kız değilim, yemin ederim. Sevdiğim için, çok sevdiğim için.
Nereye gidiyorsun?
Cavidan'la bir an önce konuşmam lazım.
Kenan bak saçmalama. Bir daha düşün Kenan. Kenan!
Konuşmamız lazım. Yalnız konuşabilir miyiz?
Ben içerideyim.
Sen ne biçim bir insansın? Nasıl bu kadar insafsız olabildin? Ne istedin Lamia'dan? Niye yaptın bunu o kıza? Niye?
O mu söyledi?
Ben anladım. Her halinden belli aşık oldu. O daha çocuk Kenan. Hayatını mahvettin. Niye böyle bir kötülük yaptın ona? Sen koskoca Hüseyin Kenan. Ne istedin bir zavallı kızdan? Taşıyamıyorsun Hüseyin Kenan, değil mi? Ağır geliyor. Üstünden dökülüyor. Sen o değilsin işte. Herkesin alkışladığı, hayranlıkla izlediği adam değilsin. Hiç değişmedin. Hala korkularıyla baş edemeyen, kompleksleriyle kıvranan Kenan'sın. Aşka cesaret edemedin. Sevemedin. Sevmedin. Nedir bu yaptığın? Ha? Güç gösterisi mi? Bir zamanlar yanına yaklaşamadığın kadınlara acı çektirerek intikam mı alıyorsun hayattan? Çevrende sana zayıflığını unutturacak o kadar kadın varken ne istiyorsun bu yetimden? Niye kanına girdin? Nasıl yakıştırdın bunu kendine Kenan?
Onunla evleneceğim.
Ne?
Ben sandığın kadar adi değilim Leyla. Şöhretime zarar gelmesin diye bir zavallının hayatını zehir edecek kadar vicdansız da değilim. Güçlüyüm. Her şeyi, bütün kariyerimi elimin tersiyle itecek kadar güçlüyüm. Lamia ile evleneceğim.
Geceyi dışarıda geçirmek ne demek? O kadar dövdük sövdük. Tek kelime söylemedi. Nerede kaldığını hala bilmiyoruz.
Sahildeki bankta öylece oturmuş sabaha kadar.
Hı.
Kenan? Ne zaman geldin oğlum?
Sabah.
Ha.
Yani biraz önce.
Ha.
Bunları anlatıyoruz size. Yarın öbür gün başınıza dert olursa eniselere kabahat bulmayın diye.
Hı.
Sizin ne kadar hassas, ne kadar titiz olduğunuzu biliyoruz. Evinizde de temiz insanlar çalıştırmak istersiniz değil mi?
Tabii, mutlaka.
O zaman yol verin gitsin paşam. Adınızı da evinizi de kirletmesin.
Yapmayın Nimet Hanım, günahtır. Biçare yetim nereye gitsin?
Onu müdafaa etmek sana mı kaldı? Laf.
Macide? Sen çağır şu kızı gelsin bakalım.
Peki efendim.
Ay zaten uyuşuğun tekidir, işe de yaramaz. Sakarlığı meşhur biliyorsunuz. Kırar döker. Faydadan çok zarar dokunur size.
Size çok dokunmuş galiba. <laughs>
Ay, yengesine verdiği zarar yeter.
Ha.
Ay, kadını sinir hastası yaptı vallahi.
Ya. Vallahi Şükrü'nün hatırına tutuyorum evde. Ama onu bile bezdirdi canından. O kadar yani.
Gel kızım, gel Lamia.
Gel bakalım. Gel.
Gel.
Lamia, yengen de Nimet Hanım da senden çok şikayetçi. Bizi de üzeceğinden korkuyorlar.
İkaz edelim de üzerimizden gitsin. Nemize lazım.
Şimdi onların yanında uslu olacağına, beni dinleyeceğine dair söz ver de içleri rahat etsin.
Bak nasıl bakıyor nankör seni.
Lamia.
Söz veriyorum.
Hı. Tembellik yok. Yaramazlık yok. Ona göre.
Yok.
Hı. Tamam. Hadi bakayım.
Bu kadar mı?
Bu kadar. <laughs> Ben hala sizin emanetiniz olarak kabul ediyorum onu.